Bu dersimizde form kontrollerini öğreneceğiz. Form kontrolleri bir site üzerinde örneğin bir iletişim kısmındaki alanları ayarlamak için kullanılır. Yani kişiden bilgileri almak için kullandığımız bölümler diyebiliriz. Hemen buraya bir başlık atıyorum ve form kontrolleri yazıyorum. Daha sonra alt tarafa gelerek bir form oluşturuyorum. Bu formun içerisinde ise bir div oluşturuyorum ve bu div'e bir class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasına geldiğim zaman form group yazıyorum. Burada İngilizce olarak yazmaya dikkat edin. Group olması gerekiyor. Daha sonra bu div'in içerisine gelerek bir label oluşturuyorum. Bu label'ın içerisinde gözükmesini istediğimiz bir mesaj veriyorum. Örneğin isminizi girin. Daha sonra alt tarafa gelerek bir input oluşturuyorum. Input dedikten sonra tipini belirtmem gerekiyor. Tipine text diyorum. Bu tip kısmına hemen şuraya bir açıklama satırı oluşturarak bir uyarı veriyorum arkadaşlar. Ctrl Shift 7 ile bu şekilde uyarı oluşturabiliyorduk. Hemen buraya text, number veya email olarak belirtebildiğimizi uyarısını düşeyim. Daha sonra hemen geliyorum buraya bir class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasına ise form control yazıyorum. Sonra kaydederek hemen bunu tarayıcıdan görelim. Sağ tıklayıp buradan Open in Browser diyerek tarayıcımızdan izleyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada bu şekilde bir form kontrolü, altında ise isminizi girin ve burada da bir inputumuz mevcut. Bu form kontrolü bizim H1'imiz, altındaki label'ımız. Hemen devam edelim. Bunun haricinde yapabileceğimiz örneğin seçim aracını kullanabiliriz. Burada alt tarafa gelerek yukarıda yaptıklarımı aynen kopyalıyorum ve tekrardan yapıştırıyorum. Şimdi burada input text yerine hemen bir değişiklik yapacağız. Önce burada isminizi girin kısmını değiştirelim. Bir seçim yapın yazalım. Daha sonra buraya gelerek bir class tanımlaması yapacağız. Aynı şekilde kalacak bu. Fakat buradaki input'u kullanmayacağız. Hemen silelim burayı. Hemen kendimiz tekrardan oluşturalım. Buraya hemen select tanımlamasını yapıyorum. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra hemen içine gelerek tekrardan bir class tanımlaması yapıyorum. Aynı şekilde buraya da form control yazıyorum. Form control tanımlamasını yaptıktan sonra select kısmının içerisine gelerek bir etiket daha oluşturuyorum. Yani option, seçenek olarak kullanıcının seçmesi gereken değerler burası. Burada bir tane dedik. Örneğin aslında bir tane olarak değil, 1, 2, 3 diye bir seçenek belirteceğiz. Burası farklı bir değer de olabilirdi. Örneğin burada kadın, erkek olarak bir seçim olabilirdi. Bu şekilde değerler, farklı seçenekler sunabiliyoruz. Şimdi kaydedelim ve tarayıcıya giderek tekrar kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada seçim olarak 1 geldi. Onun altında 2 var. Onun altında 3 var. Bu şekilde kullanıcıdan bir seçim yapmasını isteyebiliyoruz. Hemen gelelim çoklu seçim yapmayı öğrenelim.
Buraya geliyorum tekrardan. En son yaptığımı kopyalıyorum. Alt tarafa gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Bu yapıştırma işleminden sonra buraya gelerek bir tanımlama yapıyorum. Sadece multiple yazmam yeterli. Bu işlemi yaptıktan sonra kaydediyorum ve tekrar tarayıcıya giderek F5'e basıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer burada birden fazla seçim yapabileceğim bir ekranım mevcut. Bunun haricinde örneğin çoklu mesaj yazabileceğimiz alanlarımız mevcut. Yani bir blog sitesi düşünün. Altında bir paylaşıma yorum yapacaksınız. Bu yorum yaptığınız alanlar genelde text area dediğimiz input yapılarıyla oluşturulur. Hemen gelelim onu görelim. Buraya aynı şekilde bir div oluşturuyorum. Bu div'e de yine aynı şekilde bir class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasına aynı şekilde form-group yazıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra alt tarafa gelerek aynı şekilde label'ımı oluşturuyorum. Buraya da text area yazıyorum. Şimdi bu alanı yaptıktan sonra hemen alt tarafa gelerek bu sefer text area etiketimi oluşturmuş oluyorum. Bu etiketi yaptıktan sonra hemen bir tanımlama yapacağız. Yani class'ımızı tanımlayacağız. Buraya class diyorum. Form control yazıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen kaydederek tekrardan tarayıcıya gidip kontrol ediyoruz arkadaşlar. F5'e bastığım zaman gördüğünüz gibi burada bu şekilde büyük metin yazabileceğimiz bir alanımız mevcut. Burayı istersek sağ alt tarafta bulunan bu şekilde büyütme kısmına da büyütebiliyoruz. İstersek sabit bir büyüklük de verebiliriz. Onu da görelim. Hemen tekrardan geliyorum. Buraya bir row oluşturuyorum. Row dedikten sonra örneğin buraya 3 diyelim. Yani 3 satırlık bir yükseklikte olmasını söylüyoruz. Şimdi tekrardan kontrol edelim. F5'e bastığım zaman bu şekilde alanım oldu. Biraz daha büyütelim isterseniz. 3 yerine örneğin 8 diyelim. Tekrar kaydediyorum ve tekrar giderek F5'e basıyorum. Gördüğünüz gibi daha büyük bir alan elde etmiş oldum. Evet arkadaşlar, bunun haricinde örneğin range var. Hemen onu görelim. Yani menzil daha basit bir kavramla aralık çubuğu olarak geçiyor. Hemen ona bakalım. Tekrardan şu yukarıdakini aynen kopyalıyorum. Aşağıya gelerek tekrar yapıştırıyorum. Şimdi text area yerine range yazıyorum. Yani aralık çubuğu yazayım. Bu işlemi yaptıktan sonra text area kısmını siliyorum. Bir input oluşturuyorum. Input oluşturduktan sonra tipine range yazıyorum. Yani range olarak yazılıyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra bir class tanımlaması yapacağız yine aynı şekilde. Bu class tanımlamasında bir değişiklik olacak. Custom range olacak. Custom range olarak yazılıyor. Bu işlemi yaptıktan sonra kaydediyorum ve tekrar tarayıcıya giderek F5'e basıyorum. Aşağı doğru geldiğim zaman burada en altta bir kaydırma çubuğunu görmüş olmalısınız arkadaşlar. Hemen alt tarafta bir boşluk bırakarak daha yukarıya alalım bunu ve daha net bir şekilde inceleyelim. Alt tarafa geliyorum, bir BR etiketi oluşturuyorum.
Bu BR'leri oluşturduktan sonra tekrardan tarayıcımıza giderek bir kontrol edelim. Bakalım nasıl gözüküyor. Hemen geliyorum buradan F5'e bastığım zaman burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir aralık çubuğumuz mevcut. Bunun haricinde başka ne öğrenebiliriz? Örneğin bir file oluşturabiliriz. Yani kullanıcıdan bir dosya seçmesini isteyebiliriz. Kullanıcı profilinin resmini seçebilir mesela. Bu şekilde kullanımlar mevcut. Hemen bunu görelim. Bu sefer tekrardan geliyorum. Burada en sonki kısmı tekrar kopyalıyorum. Aşağı tarafa gelerek bir daha yapıştırıyorum. Form group aynı şekilde kalacak. Bu sefer type kısmındaki range yerine file yazacağız. Custom range kısmını aynı şekilde siliyorum. Sildikten sonra buraya form control file yazıyorum sadece. Şimdi kaydediyorum ve tekrar tarayıcıma gidiyorum. F5'e bastığım zaman burada dosya seç kısmı hemen otomatikman gelmiş oldu. Buna tıklıyorum örneğin. Bilgisayarımdan seçebileceğim bir pencere açılıyor. Bu şekilde bilgisayar üzerinden bir pencere seçebiliyoruz. Örneğin yeni Word belgesi diyerek bunu seçiyorum. Bu şekilde yeni Word belgem buraya geldi. Değiştirmek istiyorsak tekrar üzerine tıklayarak da bu şekilde yeni farklı bir şey seçebiliriz. Evet, seçim işlemi de bu şekilde, yani bir dosya seçmesini kullanıcıdan isteyebiliriz. Devam edelim. Başka ne öğrenebiliriz? Örneğin checkbox'lar var. Bunlardan bahsedebiliriz. Checkbox'lar hani kullanıcıdan örneğin bazı bilgileri check etmesini istiyoruz. Yani kadın ya da erkek o kısmını check edebilir. İkisinden birini seçebilir. Ya da yaş kısmını onaylayabilir. Bunun haricinde örneğin bir sitelerin altında görmüş olduğunuz sözleşmeler var. Bu sözleşmeyi kabul ettikten sonra ilerleyebilmek için check etmemiz lazım. Yani kabul etmemiz lazım. Bu gibi durumlarda kullanılır. Hemen bunu görelim. Bu sefer aynı şekilde yukarıdaki div'i kopyalıyorum. Aşağıya gelerek tekrardan yapıştırıyorum. Bu araya bir BR etiketi koyacağım. Biraz küçük bir işlem olduğu için gözükmesini istiyorum. Buradaki form group yerine form check yazıyorum bu sefer. Burada type kısmındaki file yerine geliyorum. Checkbox yazıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra class tanımlamasına geliyorum. Burada form control yerine form check olacak artık. Form check işlemi yazdıktan sonra en sona file yerine de input yazıyoruz. Varsayılan olarak herhangi bir değer barındırmayacağı için de bir value değeri tanımlayıp boş bırakabiliriz. Bu işlemi yaptıktan sonra kaydediyorum. Şimdi hemen bir bakalım tekrardan. Tarayıcıma geldim. F5'e bastım. Şimdi burada bir sıkıntı var. Hemen tekrardan bir kontrol edelim. Baktığımız zaman burada burası change olmuş arkadaşlar. Yanlışlık olmuş. Burada checkbox olması gerekiyor. Başka bir şey var mı diye bakıyorum şöyle. Gözüme çarpan bir şey yok. Hemen tekrardan kontrol edelim. F5'e basıyorum tekrardan. Burada bir label'ımız var arkadaşlar. Onda bir sıkıntı var. Hemen onu düzenleyelim. Buradaki label'ı alıyorum.
Buradan keserek hemen alt tarafına yapıştırıyorum. Şimdi öncelikle isterseniz bunu yokken bir görelim. Kaydedelim. Bir şekilde bir bakalım. F5'e bastığım zaman burada checkbox'ımız geliyor. Şimdi buna bir açıklama yazmak için bir label oluşturuyorum. Bu label'a burada gözükmesini istediğimiz değeri yazabiliyoruz. Örneğin kayıt etmek için kabul ediniz. Bu şekilde bir mesaj verebiliriz. Bu label'a da gelerek bir class tanımlaması yapıyorum. Buna da aynı şekilde form-check diyorum. Daha sonra tire diyorum, label diyorum. Tekrar kaydederek tarayıcıya gidip kontrol ediyorum. Kayıt etmek için kabul ediniz. Burada da checkbox'ımız bulunuyor. Bunun haricinde aynı şekilde burada isterseniz birden fazla kullanabilirsiniz. Tekrar kaydediyorum. Tekrar yapıştırıyorum. Pardon, tekrar kopyalayıp yapıştırıyorum. Tekrar gittiğim zaman tarayıcıma bu şekilde checkbox'larımızın geldiğini görüyoruz. Bunların örneği ne olabilir? Buradaki erkek olur, buradaki kadın olur. Hangisi ise onu seçer. Ya da farklı cinsiyetli arkadaşlarımız da olabilir. O durumu karıştırmıyorum. Onlar için de aynı şekilde seçenekleri sunmamız gerekiyor tabii ki de. Ben sadece örnek vermek için iki örnek üzerinden gidiyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra bir seçim yapacak diyelim. Bu durumda ikisini de seçmemesi gerekir. Bunun için de radyo buton kullanılır. Yani bir seçim hakkı sunmak istiyorsak radyo butonları kullanırız. Hemen onu öğrenelim isterseniz. Tekrardan geliyorum hemen çalışma ekranıma. Burada bu sefer en son yaptığım iki taneyi aynı şekilde kopyalıyorum. Ve aşağı doğru gelerek tekrardan buraya yapıştırıyorum. Şimdi buradaki öncelikle hemen tipleri değiştirelim. Checkbox yerine radyo yazalım. Aynı şekilde alttakini de değiştiriyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen tekrar kaydediyorum ve tarayıcıma gidiyorum. Burada F5'e basıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer radyo olarak gelmiş bulunuyor. Yani bunu seçersem bir sonrakini seçmeye kalktığım zaman yukarıdaki pasif duruma düşecek. Yani seçilmeyecektir. Hemen buraya bakıyorum. Seçiliyor. Şimdi buradaki seçilme durumunu neden oldu? Bir name tanımlaması yapmamız gerekiyor arkadaşlar burada. İkisi de aynı name'i verdiğimiz zaman bu seçimi engelleyeceğiz. Hemen ona bakalım tekrardan. Buraya gelelim. Bir name tanımlaması yapıyorum. Pardon, buraya değil. Üst kısma geliyorum. Name tanımlaması yapıyorum. Örneğin radyo, sadece radyo da yazabiliriz. Yani buradaki önemli değil. Bir name tanımlaması yapacağız. Buradaki name'in aynısını eğer buradaki kısma da tanımlarsak ikisinden birisi sadece seçilebilecek durumda olacaktır yani. Hemen tekrar kontrol edersek F5'e bastığım zaman bunu seçtim. Alt tarafa gelip bunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde değişiyor. Yani sadece bir seçim hakkımız bulunuyor. Evet arkadaşlar, seçim işlemleri de bu şekildeydi. Bunun haricinde neler var diye düşünürsek, örneğin sadece okunabilir bir mesaj olarak verebiliriz inputlarımızı. Bunları görelim. Hemen tekrardan çalışma alanıma geliyorum. Buraya en baştaki benim oluşturduğum buradaki input'u alıyorum. Bu input'u aşağı gelerek tekrardan yapıştırıyorum.
Buraya isminizi girin kısmı aynı şekilde kalsın. Text olarak kalsın burası da. Onun haricinde form control class yapımız zaten yine olacak. Placeholder kullanalım buraya. Burada ekranda gözüken yazı. Bu şekilde uyarımızı da vermiş olduk. Şuradaki açıklamayı siliyorum artık. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra buraya gelerek sadece bir tanımlama daha yapıyorum. Read only yazıyorum. Şimdi bu tanımlamayı yaptıktan sonra tekrar kaydediyorum ve hemen tarayıcıya giderek kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi burada ekranda gözüken yazımız bu şekilde gözüküyor. Fakat bir değişim hakkımız bulunmuyor. Yani bunu değiştiremiyoruz. Hemen şuradaki o yüzden label'ımızı silelim. Yani bu label burada olmaz. Çünkü zaten ekranda gözüken yazı olarak bilgi verdik biz burada. O yüzden bu şekilde bir tanımlama yapmış olduk. Hemen bunu kaldıralım. Tekrardan editörüme geliyorum. Bu sefer buradaki label'ı siliyorum. Ya da burada bir bilgilendirme amaçlı mesaj da verebilirsiniz. Yani örneğin gözüken yazı için bir şey yazabiliriz. Diyelim ki mesajımız diyelim. Burası da bu şekilde geldiğini düşünelim. Bu alan değişmeyecek. Yani bu şekilde kalabilir. Hemen isterseniz başlığımızı atalım. Burayı bir ayıralım birbirinden. Buraya H1 diyorum. Buraya da read only. Read only'den sonra hatta read only plain text dediğimiz bir yapı daha var. Onu da öğrenelim. Onu da buraya yazalım ve read only plain text. Bu da arkadaşlar tamamen yazı olarak ekrana sunabilmemiz için kullanabileceğimiz yapı. Hemen buradaki input aynı şekilde kopyalayalım. Hatta bu div'i komple kopyalayalım. Alt tarafa gelerek tekrar yapıştırıyorum. Bu sefer buradaki read only aynı şekilde kalacak. Placeholder'ı sileceğim. Buraya bir value değeri olarak tanımlayacağım. Value değerini yazdıktan sonra örneğin bir mail adresi yazalım. Diyelim ki buraya deneme, hatta şöyle yapalım. google@google.com. Bu şekilde tanımlama yaptık diyelim. Hemen bakalım. Benim istediğim durum bu değil tam olarak. Burada plain text olarak tanımladık. Yani bu şekilde olmasını istedik. Fakat ikisine de read only tanımlamasını verdik. Buraya form control plain text class yapısını verirsek daha düzgün istediğimiz yapıya ulaşacağız. Hemen ona bakalım. Burada form control'den sonra tekrar tire koyuyorum. Plain text diyorum. Şimdi tekrar kaydediyorum ve tekrar bakıyorum. F5'e bastığım zaman evet arkadaşlar, istediğim yapı buydu. Bu şekilde yazı olarak ekrana sunmak için kullanabileceğimiz yapı. Tıklayıp değiştirmeye kalktığım zaman değiştiremiyoruz. Fakat bu şekilde yazı olarak ekranda gösterebiliyoruz. Bunun haricinde başka ne öğrenebiliriz? Örneğin bunların boyutlandırmalarını öğrenelim. Hemen geliyorum tekrardan. Şimdi tarayıcının en üstüne çıkarak tekrardan en başta oluşturduğum input'u kopyalıyorum. Aşağı doğru geliyorum ve tekrar yapıştırıyorum. Bu işlemde hemen buradaki H1'i de alıyorum ve buraya yapıştırıyorum tekrardan. Buraya sizing diyelim. Boyutlandırma yani.
Size olsun ya da bu şekilde kalsın. Şimdi bu işlemden sonra buraya bir class tanımlaması daha yapacağız. Yani form control yazdık. Buraya bir class tanımlaması daha yaparak boyutunu değiştireceğiz. Form tire control tire lg diyorum. Yani large, büyük ekran. Şimdi bunu kaydedelim. Hatta şöyle yapalım. Hepsini yazalım. Standart olarak da burada bu şekilde altında kalsın. Buradaki form control lg'yi silelim. Yani bir boyut olmasın. Standart input'umuz olsun. Altına bir tane daha tanımlayalım. Buna da LG yerine SM olarak değiştirelim. Kaydedelim. Bir placeholder tanımlayalım hepsine. Buna LG diyelim. Altındakine geliyorum aynı şekilde. Placeholder diyorum. Standart diyorum. Bir altındakine geliyorum. Aynı şekilde buna da placeholder tanımlıyorum. Buna da SM diyorum. Şimdi tekrar kaydediyorum ve tekrar tarayıcıya giderek kontrol ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada size dedim. LG, standart, SM. Bu şekilde de boyutlandırmaları öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bunun haricinde burada bulunan select kısmı için de bir boyutlandırma yapabiliriz. Hemen ona da bakalım. Tekrardan geliyorum editörüme. Hemen bu sefer buradaki direktmen input select kısmı, yani input yerine select kısmını kopyalıyorum. Aşağı doğru geliyorum tekrardan. Buraya yapıştırıyorum. Buna size input diyelim. Bunu aynı şekilde kopyalayalım. Aşağıda yapıştıralım. Bu sefer input yerine de select diyelim. Bu işlemi yaptıktan sonra hemen buraya aynı şekilde bir tanımlama yapacağım. Tekrardan form diyorum, control diyorum ve lg yazıyorum. Şimdi bunu placeholder'la bir değer vermemize gerek yok. Çünkü zaten option olarak seçenek sunuyoruz yani. O yüzden vermeyeceğim böyle bir şey. Bunu tekrardan kopyalıyorum. Aşağı doğru geliyorum ve yapıştırıyorum. Burası standart olarak olacağı için burayı siliyorum. Alt tarafa geliyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. Bu sefer LG yerine SM yazıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar kaydediyorum ve tekrar tarayıcıya giderek kontrol ediyorum. Şimdi buraya baktığınız zaman daha büyük, standart olarak kullandığımız yapı ve küçük yapı. Bu şekilde seçeneklerimiz de mevcut. Bunun haricinde yardımcı metin kullanabiliriz ve zorunlu alanlar belirtebiliriz. Hemen ona bakalım. Aşağı doğru tekrardan geldiğim zaman çalışmalarıma buraya öncelikle yukarıdaki oluşturmuş olduğum yine en baştaki input'umu alıyorum. Burada en baştan almam standart olarak en basit hali olduğu için arkadaşlar. Tekrardan yapıştırıyorum buraya. Bu sefer örneğin text yerine mail olsun burası. E-mail olsun. En sona geliyorum. Required yazıyorum. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra artık burası zorunlu e-mail alanı olmuş oluyor. Yani bu alanı kullanıcının girmesi zorunlu. Alt tarafına gelelim. Bunun hakkında da bir açıklama yazalım. Small yazıyorum. Yani küçük bir yazı olacağını söylüyorum. Ve class tanımlaması yapıyorum. Bu class tanımlamasına da form text diyorum. Form hakkında bir text gireceğini söylüyorum yani buraya. Örneğin buradaki mail adresiniz farklı kişiler ile paylaşılmayacaktır. Mesajını verelim. Farklı kişiler ile Paylaşılmayacaktır. Evet, şimdi bu mesajımızı verdik. Burada required olarak zorunlu olduğunu söyledik. Bunun haricinde başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Örneğin placeholder'la ekrana yine aynı şekilde tanımlamasını verebiliriz. Hemen gelelim, onu da tanımlayalım. Bu şekilde bir uyarı versin. Mail girin desin. Bunun haricinde bakıyorum başka ne olabilir? Örneğin daha önceki derslerimizde öğrenmiş olduğumuz bir de buton koyalım buraya. Bu buton tanımlamasına hemen geliyorum. Öncelikle btn yazıyorum. Daha sonra btn-primary diyorum. Biraz büyük buton olmasını istiyorsak tire örneğin LG diyebiliriz. Bu şekilde kaydediyorum. Tabi bu şekilde değil, pardon. Btn-primary dedikten sonra btn-lg diyerek bir boyutlandırma verebiliyoruz. Daha sonra içeriye geliyorum. Örneğin abone ol. Tekrar kaydediyorum. Tekrar tarayıcıya giderek şimdi kontrol ediyoruz. Buraya geldim. F5'e basıyorum. Mail girin diyor. Girmeden çıkıyorum. Basıyorum buraya. Burada hemen uyarı veriyor. Lütfen bu alanı doldurun. Çünkü bu alan zorunlu olarak olduğunu söyledik. Hemen buradan bakarsak o şu. Required dedik. Yani zorunlu bir alan. Ekranda gözüken yazı mail girin, placeholder bu şekilde. Onun altında ise mail adresiniz farklı kişiler ile paylaşılmayacaktır yazısı small olarak tanımladığımız form text'imiz. Tekrar bakarsak altında hemen F5'te yenilediğimiz zaman burada altında hemen görüyorsunuz arkadaşlar, küçük bir yazımız mevcut. Burayı istersek farklı bir şekilde de bu yazıyı biçimlendirebiliriz. Örneğin renklendirme verebiliriz. Hemen gelelim buraya. Pasif yazı olarak adlandırdığımız text muted rengini verebiliriz buraya. LG'yi de silelim arkadaşlar. Bana büyük geldi. SM olarak kalsın. Kaydedelim ve gidip F5'e basıyorum. Gördüğünüz gibi mail adresiniz farklı kişilerle paylaşılmayacaktır. Abone ol dediğim zaman bu şekilde kabul etmiyor. Rastgele yazılar yazıyorum. Abone ol diyorum. Lütfen e-posta adresinizi bir et işareti ekleyin. Bu şekilde devam edin diyor. Yani bu şekilde salladığımız zaman et işareti koymasak kabul etmeyecektir arkadaşlar. Buraya örneğin Cihan yazsam bunu da kabul etmeyecektir. Buna et örneğin Gmail dersem bunu bu şekilde tanımlarsak kabul eder. Ama diğer haliyle kabul etmeyecektir. Tabii hiçbir yere gitmesini istemediğim için formumuzun bu şekilde sayfayı yeniliyor şu anda. Evet arkadaşlar, bu dersimizde form yapılarında neler var bunları öğrendik. Hemen bakalım. Örneğin standart olarak bir input oluşturduk. Bu input'un birden fazla seçim olarak kullanılan yapısını, yani select'leri öğrendik input yerine. Onun haricinde bu select yapısının birden fazla seçim olan multiple şeklini öğrendik. Eğer birden fazla çok büyük yazılar yazacaksak, yani bir paragraf oluşturacaksak text area dediğimiz alan oluşturduk. Burada aralık çubuğu dediğimiz range oluşturduk. Bu range haricinde dosya seçtirdik kullanıcıdan. Burada checkbox kısımlarını oluşturduk. Kullanıcıdan check etmesi için bir alan oluşturduk. Onun altında radyo buton dediğimiz kısımlar oluşturduk. Yani sadece bir seçim hakkı olan kısımlar için.
Onun haricinde alt tarafta sadece okunabilir olarak bir input tanımlamaları yaptık. Örneğin burada bir input içerisinde okunma. Burada ise sadece düz bir yazı bir şekilde göstermeyi öğrendik. Onun haricinde altında boyutlandırmalar var. Bu boyutlandırmaları öğrendik. En sonunda da burada required yapısını öğrendik. Burası zorunlu alandır. Bu zorunlu alan haricinde dışarıya çıkamayacağını, örneğin mail olarak tanımladıysak mail girmemiz zorunlu. Yazı olarak tanımladıysak o yazı yazmamız gerektiği zorunlu. Number olarak tanımlarsak da o number alanı zorunlu olmuş oluyor. Bu şekilde tanımlamalar yaptık. En altında ise small diyerek burada direktmen bir kullanıcıya mesaj vermeyi öğrendik. Bu mesajı vermek için de form-text class yapısını öğrendik. Evet arkadaşlar, bu form yapıları bu şekildeydi. Bunun haricinde tabi ilerleyen derslerimizde farklı şeyler yapacağız. Örneğin kullanıcı girişleri vesaire tanımlayacağız. Bunları küçülterek bir küçük yapıda oluşturmayı öğreneceğiz. Veyahut da buradaki label ile input'u yan yana almayı öğreneceğiz. Yani aslında form derslerimiz daha bitmedi. Sadece buradaki öğrenme amacıyla yapılmış olan dersimiz bitti. O yüzden bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.